Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere bu videonun ikinci videosudur. Yani ikinci partıdır arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Telefonum birinci videoyu yarıda kestiği için bu videoyu çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi bu aparatı nasıl masaya sabitleyeceğiz onu göstereceğim size arkadaşlar. Bu masaya sabitleme aparatı. Bu şöyle takılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle takılıyor bu. Sonra buradaki şu aparatı şöyle göstereyim yeniden. Şöyle takılıyor arkadaşlar. Sonra taktıktan sonra buradaki vidayı sıkıyoruz. Şu vidayı. Sıktıktan sonra bu sabitlenmiş olur arkadaşlar. Sıkıştırıyor bu metal parçayı. Sonra bunu masaya sabitliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da anahtar arkadaşlar, sıkması için. Şuraya şunu gevşetiyoruz ilk önce arkadaşlar, şu parçayı. Gevşettikten sonra masaya bunu şu şekilde yapıp alttaki parçayı bastırıyoruz. Bunu dönüş hızına göre yapıyoruz. Yani kendimiz sıktığımız için daha hızlı yapmamız lazım ki sıkıştırırsın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sıkıştırdı. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Gevşettim, ben yanlış yere yapmışım. Evet. Metalin olmadığı yere yapacağız. Bu videonun üçüncü videosu gelecektir. O da bilgisayardan yapılacağı için, bilgisayarın kamerası da olmadığı için arkadaşlar onu yapamayız şu anlık. Kameranın gelmesini bekliyoruz kargodan.
Onu da sıfır aldım arkadaşlar. Full HD. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu sabitledik. Şu şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi masaya bunu sabitledik buraya. Gördüğünüz gibi mikrofonumuz hazır. Evet, mikrofon setimiz. Bu da filtre miz yani. Tükürükleri vesaireleri kesen. Şimdi şunu şu şekilde yapıp bunu böyle şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet, bunu da, bu aparatı da böyle, bu filtre aparatını böyle bastırıyoruz, yoksa bu çıkar yerinden. Evet, şimdi hazır. Şu şekilde yapıp arkadaşlar <coughs> kusura bakmayın, öksürdüm <laughs> videoda, neyse. Evet. Mikrofonumuza göre bunu ayarlıyoruz. Evet. Şu şekilde. Aparat. Hafif metalmiş herhalde arkadaşlar, durmuyor. <laughs> Neyse. Ayarlarız bunu bir şekilde. Şöyle yapsak durur mu? Böyle yapsak durmuyor. Şöyle yapalım. Bir dakika. Arkadaşlar. Bunu gevşetelim. Çünkü bu durmuyor yerinde.
Bunu yukarıya kadar çekeyim şöyle. Bu şekilde çekiştirelim. Şöyle arkadaşlar. Ben yayların olduğu tarafa takıyorum. Siz nereye takarsanız takın. Fark etmez. Çünkü masaya takılıyor bu aparatlar. Onun için dikkat edin konulara. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunu bir düzeltip geleyim. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ben aparatı şuraya yayın olduğu demire taktım. Pop filtremiz şimdi duruyor. Bu da pop filtre, bu da pop filtre arkadaşlar. Bu mikrofonunki, bu da tükürüğü kesen mikrofonuna takılan filtre. Bu da mikrofonumuz. Şimdi mikrofonumuzun pop filtresini takıyoruz. Şöyle taktıktan sonra mikrofonumuzun bu şekilde önüne takıyoruz bunu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kablosunu takıyoruz. Şimdi kablosu da AUX arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videoda taktık kamerayı şu aparata. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi aparata taktık. Şimdi AUX kablosunu takıyoruz mikrofonumuzun. Şöyle mi söküyormuş şunu? Aynen. Öbür türlü sıkılıyordu aynen.
Evet arkadaşlar, teli lazım oluyor. Telini de kenara koyuyoruz. Şimdi AUX kablomuzu takıyoruz mikrofonumuza. Gördüğünüz mikrofonun altında şöyle 3 tane soket var. Birinci videoda da gösterdim bunu. Şimdi AUX kablomuzu takıyoruz. Aynı soketlerde de AUX kablosu da var. Şu an takıyoruz arkadaşlar. Şimdi takacağız. Bakalım. Evet, taktık arkadaşlar. Evet, taktık. AUX kablomuzu da. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bu ikinci videoda hem kurulum hem de nasıl takılır masaya onu gösteren videosudur. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler. Gördüğünüz gibi AUX kablosu da sert kablo. Kaliteli bir kablo. Güzel yapılmış. BM-800 mikrofon seti. Kurulum. İkinci part videosu. İkinci bölüm. Bizi yeniden izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler. Arif Yasin Bilgisayar her zaman yanınızda. <laughs> YouTube kanalımıza abone olunuz arkadaşlar. Bizi yeniden izlediğiniz için teşekkürler. İyi izlemeler.